Senin tersin mi? Ha, benim
Alın bakalım.
Denizli Havacılık Kulübü Türkiye'de kurulmuş en eski kulüplerden biri. Yaklaşık 20 yıldır faaliyet gösteriyor. İlimizde ve çevre illerde, Türkiye'nin her yerinde aslında uçuşla faaliyetleri gösteriyoruz. Derneğimize, kulübümüze üye 40'a yakın lisanslı sporcu var. Türkiye Havacılık Federasyonu'na üyeyiz aynı zamanda. Yaklaşık 7-8 senedir de madem doğada uçuyoruz, doğadaki dostlarımızı unutmamak adına bir etkinlik düzenliyoruz. Özellikle kar yağışından sonra yapıyoruz bunu. Doğa dostu, çabuk çözülen kağıtlardan oluşturduğumuz külahlara buğday dolduruyoruz. Daha sonra bu buğdayı da uçuş yaptığımız bölgede ormanlık alana atıyoruz. Buradaki amacımız doğadaki dostlarımızı unutmamak, onların en azından aç kalmasını engellemek. Bu faaliyeti de bu hafta Denizli Dinamit Tepesi'ndeki uçuş noktasından yaptık. Aynı zamanda bize bu konuda destek olan kardeş kulübümüz Pamukkale Üniversitesi'nin havacılık topluluğunun pilotları da destek verdiler. Çok güzel ve eğlenceli bir uçuştan sonra, uçuş sırasında ormanlık alana bu dediğimiz buğday bombası adı verdiğimiz külahlara doldurup ve attığımız faaliyet. Amacımız bunun bütün Türkiye'deki kulüpler tarafından benimsenip özellikle kış aylarında doğadaki dostlarımızı unutmamak. Bunun için faaliyet gösteriyoruz.